Dikkat çekmeden bununla oğlum Osman. Hadi koçum. Ulan yine mi bu lavuklar ya? Beni mi takip ediyor lan bunlar? Dur bakalım anlarız şimdi. Oh! Piştim be. Ey yoklar ortada. Atlattın oğlum Osman. Abi şimdilik. O adamlar paranın peşinde. Belli yani. Hem parayı bir yere saklamam lazım da. Nereye saklayacağız? Lan Osman. Lan Osman sen var ya şeytana pabucunu ters giydirirsin ha.
Hadi geçsin. Osman, sen ne arıyorsun burada?
Ee, seni yani ne demişler? Arayan belasını da bulur diye bir laf var tabii. Da burada ben şimdi onu söylemeyeyim, ayıp olur ya.
Ben öyle pek samanlığa falan uğramam ama işte geldim.
Ha o şeyden ya. Buralar biraz dağılmış da. Ben de sevmem öyle dağınıklık. Titiz adamım bilirsin. Böyle bir toparlayayım, düzenleyeyim diye bir kabasını alayım dedim.
İyi yaptın. Ama haber verseydin ben de seni karşılardım.
Sürpriz! Yani haber verseydim sürpriz olmazdı. Ben de dedim ki haber vermeyeyim de sürpriz yapayım dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Ee, ben yemek yiyecektim. İstersen gel beraber yiyelim.
Olur vallahi, kurt gibi açım ha. Ne yiyeceğiz, et mi yiyeceğiz?
Artık ne bulursak onu. <laughs>
Ha, izle sen izle. Anca uzaktan öyle bakarsın melül melül. Sakladım oğlum paraları. Kaptırır mıyım lan ben size?
Osman, ne yapıyorsun orada? Gelsene.
Bir şey yapmıyorum ya. Gelene geçene bakıyorum.
Kim gelecek ya?
İşte bilmiyorum ben de kim gelecek diye bakıyorum yani. Gelene geçene bakıyorum öyle.
Osman saçmalama ya. Bugün sende bir şey var bu arada. Bana motor için para lazım diye de tutturmadın.
Ee, ama sen de bir alemsin ha. Yani para istesek ayrı suç, istemesek ayrı suç. Ne yapacağımı şaşırdım ben de yani. İyi. Ayrıca ben o konuyu düşündüm. Ee, evet sen çok haklısın yani. Bence de benim bizim paramızla öyle lüzumsuz masraflar yapmamam lazım. Biz o parayı saklamalıyız bence yani.
Bunu sen mi diyorsun?
Evet.
Osman neye bakıyorsun ya? E burada kimse yok.
Yok tamam yani yok işte kimse yok. Ben de yani kimse var mı yok mu diye ona bakıyorum. Yok var mı dedim ben. Yok. Yok.
Ya beynimi yaktın, geç ya Osman.
Aa çay mı getirmiştin ya?
Hı.
Bak bak.
Ölmedi miydi bu adam geçen hafta ya?